Çevrel çemberinin yarıçapı 4 kök 3 cm olan düzgün altıgenin iç teğet çemberinin yarıçapı kaç santimetredir diyoruz. Bakınız hemen şuraya şöyle bir şekil çizelim daha rahat anlamanız için. Bakın bir altıgen, düzgün altıgen. Şu mavi olan çember nedir? İç teğet çemberdir. Kırmızı olan da nedir? Çevrel çemberdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar herhangi bir köşeden merkeze doğru çizilen doğru çevrel çemberin yani kırmızının yarıçapıdır. Bakınız merkezden de herhangi bir kenara dik olarak çizdiğimiz doğru da sevgili arkadaşlar iç teğet çemberin nedir? Yarıçapıdır. Sevgili gençler burası 4 kök 3'müş. Bizden şu R sorulmuş. Peki bakınız düzgün altıgende bu büyük köşegenler tarafından oluşturulan üçgenler hepsi eşkenar üçgendir. Dolayısıyla ne olur arkadaşlar? Bunlar 30, 60, 90 üçgenleri olur. Bakın burası da 30 olacaktır. 90'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı 2 kök 3'tür. 60'ın karşısı da bunun kök 3 katı olan sevgili arkadaşlar 2 kök 3'ün kök 3 katıysa bu da 6'dır arkadaşlar. R de 6 olarak bulunur. Yani cevabımız A'dır.